Merhaba değerli dostlar, kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. ES-EM YouTube kanalının canlı Kahoot yarışmasının 20.sini yapıyoruz arkadaşlar bu akşam. Hiç gecikmeden hemen pinimizi ekranlara verelim. Pinimiz ekranlara geldi arkadaşlar. 35 88 012 pini. İkinci cihazdan Kahoot.it adresine girdikten sonra orada istenilen pin yerine girerseniz ve ardından nickname'inizi yazdığınız zaman otomatikmen yarışmaya katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmakta yarar bulduğum için söylüyorum arkadaşlar. Nickname'inizi kendi isim ve soy isminize girerseniz scoreboard'a girdiğiniz takdirde sizlere hediye vermemiz açısından daha iyi olacaktır arkadaşlar. Bugünün ödüllerini de şöyle bir söyleyelim arkadaşlar. Bugün yine değişik hediyelerle karşınızdayız. Birinci olan arkadaşımıza lavanta özlü krem vereceğiz arkadaşlar. İkinci olan arkadaşımıza Bolu'muza has tadı olan bolçi çikolatasını veriyoruz. İkinci olan arkadaşımıza da Himalaya, üçüncü olan arkadaşımıza da Himalaya kaya tuzunu vereceğiz inşallah. Yine değişik hediyelerle karşınızdayız. Şu an 21 kişi katıldı. Biz epeydir ara vermiştik. Demek ki ara verince yarışma sayısında da yarışmacılarda da bir azalma oluyor. Bir 5 dakika daha bekleyelim inşallah. Sonrasında yarışmamızı başlatacağız. 22.10 geçe.
Arkadaşlar ses geliyor mu acaba? Yazabilir misiniz YouTube sohbetlere? Ses güzel demişler. Gayet güzel. Muhammed Köten Allah razı olsun SS yazmış. ES-EM olacaktı. <laughs> Sizden de Allah razı olsun diyoruz. ES-EM candır. Eyvallah. Evet. Mustafa Aslan girdi. Ramazan Doğan biraz beklerseniz girecek var demiş. Dediğimiz gibi arkadaşlar 3 dakikamız var. O süre zarfında girebilirsiniz. 22.10'da başlatacağız. Şu an 35 kişi katıldılar. Bu ara ben tekrar ödülleri hatırlatayım. Birinci olan arkadaşımıza lavanta özlü krem vereceğiz arkadaşlar. İkinci olan arkadaşımıza Bolu çikolatası vereceğiz. Üçüncü olan arkadaşımıza da Himalaya kaya tuzu vereceğiz arkadaşlar. Değişik ve güzel hediyelerle bu akşam da karşınızdayız. Şu an 40 yarışmacımız katıldılar.
Son bir dakikanın içine girdik arkadaşlar. Katılmayanlar varsa acele ederlerse iyi olur. 22.10'da yarışmamızı başlatacağız inşallah. Arkadaşlar 22.10 oldu. Yarışmamızı başlatacağız. Eğer yorumlara yazalım. Katılacak olanlar var mı? Biz yarışmamızı ona göre başlatacağız inşallah. Evet arkadaşlar, yarışmamızı başlatıyoruz. Herkese başarılar diliyorum.
Hangi adda bir karpuz çeşidi vardır? Cimcime, mızmız, hergele, kerata.
17 yarışmacımız doğru cevap vermiş. Cimcime diyerek tebrik ediyoruz. Bakalım skorboardumuza geçelim. Hasan Köten birinci sırada, Talip Lafçı ikinci sırada, Büşra Lafçı üçüncü sırada, Esma Köten 4, Yusuf Güneş 5. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Yeni sorumuza geçiyoruz.
Hangisi doğru yazılmış bir bağlaç değildir? Madem ki, meğer ki, yeter ki, oysa ki. 26 yarışmacımız yeter ki diyerek doğru cevabı vermişler. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçelim. Talip Lafçı 1. sırada, Betül Lafçı 2. sırada, Büşra Lafçı 3. sırada, Zeynep Erdoğan 4. sırada ve Salih Zeki 5. sırada yerlerini almaktadırlar. Tebrik ediyoruz arkadaşlarımızı. Evet arkadaşlar, yeni sorumuz gelsin. Müşterisine şöyle geçin ölçünüzü alalım diyen biri ne iş yapıyordur? Terzilik, kasaplık, arkeologluk, tabutçu. 53 yarışmacımız terzilik diyerek doğru cevabı vermişler. Yarışmacılarımızın hepsi terzi dediler. Tebrik ediyoruz. Evet, skorboardumuza geçelim. Skorboardumuzda ilk 4 yarışmacımız yerlerini korurken Ayhan Erdoğan 5. sıraya yükseldiler. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz hız kesmeden gelsin arkadaşlar.
Kaydırma yapmadıysam full çekmişimdir diyen birisi nereden çıkmıştır? Benzin istasyonundan, uzay istasyonundan, halı saha maçından, üniversiteye giriş sınavından.
50 yarışmacımız üniversiteye giriş sınavından diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz ve skorboardumuza geçelim. İlk 3 yarışmacımız yerlerini korurken Ayhan Erdoğan 4. sırada ve Elif Erdoğan 5. sırada yerlerini almaktadırlar. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Bir olayın zincirleme bir şekilde başka olaylara da sebep olmasına ne ad verilir? Satranç etkisi, domino etkisi, dama etkisi, kızma birader etkisi. Doğru cevabımız domino etkisi olacaktı. 48 yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Bakalım scoreboard'da değişiklik var mı? Scoreboard'umuzda Talip Lafçı birinci sırasını koruyor. Betül Lafçı ikinci sırada. Büşra Lafçı 3. Esma Köten 4. sıraya yükselmiş. Ayhan Erdoğan 5. sırada. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Çarpı 2 puanlık bir soru arkadaşlar. Diğer adı jips olan taş hangisidir? Kil taşı, kireç taşı, kum taşı, alçı taşı. 35 yarışmacımız alçı taşı diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçelim. İlk 4 yarışmacımız yerlerini korurken Salih Zeki 5. sıraya yükselmişlerdir. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı. Yeni sorumuz hız kesmeden gelsin arkadaşlar. Hendek Savaşı'nda hendek kazma fikri hangi sahabe vermiştir? Selman-ı Farisi, Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Muaz bin Cebel.
43 yarışmacımız Selman-ı Farisi dediler. Tebrik ediyoruz. Skorboardumuza geçelim. Skorboardumuzda hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Yeni sorumuz gelsin.
En kısa sürede tahtta kalan padişah kimdir? 5. Murat, 1. Abdülhamit, Vahdettin, Yavuz Sultan Selim. Doğru cevabımız 5. Murat olacaktı. 31 yarışmacımız doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz. Skorboard'a geçelim. Talip Lafçı birinci sırasını koruyor. Betül Lafçı ikinci sırada. Esma Köten üçüncü sıraya yükselmiş. Tebrik ediyoruz. Ayhan Erdoğan 4. Yusuf Güneş 5. sırada. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. Yeni sorumuz gelsin.
Çarpı 2 puanlık soru arkadaşlar. Türkiye'de ilk koronavirüs vakası hangi tarihte görülmüştür? 11 Mart, 10 Aralık, 17 Mart, 15 Nisan. 35 yarışmacımız 11 Mart diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz. Scoreboard'umuza geçelim. Evet, scoreboard'umuzdaki ilk 4 yarışmacımız yerlerini koruyor. Büşra Lafçı 5. sıraya yükselmiş. Tebrik ediyoruz. Yeni sorumuza geçelim arkadaşlar. Hangi siyasi yapılanma biçimi diğerlerinden daha büyüktür? İmparatorluk, beylik, oba, emirlik. 38 yarışmacımız imparatorluk diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Tebrik ediyoruz. Skorboard'umuza geçelim. Skorboard'umuzda hiçbir değişiklik yok. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz ve hız kesmeden yeni sorumuz gelsin arkadaşlar.
Çarpı 2 puanlık bir soru. Katalonya hangi ülkenin bir bölümüdür? İspanya, İtalya, Rusya, Arjantin.
36 yarışmacımız İspanya diyerek doğru cevabı verdiler. Tebrik ediyoruz. Scoreboard'a geçelim. Scoreboard'da hafif bir değişiklik var arkadaşlar. Genel olarak yarışmacılarımız yerlerini koruyorlar. Yeni sorumuz gelsin. Yine çarpı 2 puanlık bir soru arkadaşlar. Tarihe Dünya Savaşı olarak geçen kaç savaş vardır? 1, 2, 3, 4. 38 yarışmacımız 2 diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Scoreboard'umuza geçelim. Evet, yine scoreboard'umuzda hiçbir değişiklik yok. Yeni sorumuz hız kesmeden gelsin arkadaşlar. Eskilerin şükran ve memnuniyet ifadelerini belirtmek için kullandığı kelime hangisidir? Mütefekkir, müteşekkir, müşteki, sirayet. 37 yarışmacımız müteşekkir diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Scoreboard'umuza geçelim. Evet, scoreboard'umuzda hiçbir değişiklik yok. Yine yarışmacılarımız yerlerini koruyor. Şimdi yeni sorumuza geçelim.
Yakın gözlüğü denilen gözlüğün diğer adı nedir? Okuma gözlüğü, yazma gözlüğü, görme gözlüğü, boyama gözlüğü.
32 yarışmacımız okuma gözlüğü diyerek doğru cevabı vermişlerdir. Scoreboard'umuza geçiyoruz. Yine bir değişiklik yok. Yarışmacılarımız yerlerini koruyor. Ve yeni ve son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Son sorumuz çarpı 2 puanlık soru. 999 sayısının 3'te 1'ine kaç eklenirse 400 elde edilir? 57, 67, 87, 77. 29 yarışmacımız 67 diyerek doğru cevabı verdiler. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı. Şimdi podyum zamanı arkadaşlar. Günümüzün üçüncüsü Betül Lafçı. Kendisini tebrik ediyoruz. İkinci olan arkadaşımız Esma Köten ve birinci olan arkadaşımız ise Talip Lafçı. Evet, bize S_M7814 Instagram hesabımızdan ekran görüntüsü alarak ulaşırsanız hediyelerinizi sizlere ulaştıracağız inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.